Evrenin CPU'su yetmemiş gibi şey var ya. Herkes donmuş ve
<laughs> Wanda güncelleme at kardeşim, kuruduk.
<laughs> Wanda'nın RAM'i yetmemiş.
Cyberpunk 2077.
Aynen.
Agnes konusunda bölüm benim de kafamda soru işaretleri oldu ya. Acaba ya ben kesin Agatha Harkness gözüyle bakıyordum Agnes'e. Yani bu bölümdeki o araba sahnesinden sonra ulan acaba değil mi? Ya da acaba numara mı yapıyordu? Salağa mı yatıyor Agnes?
Ama niye Vision'a numara yapsın ki?
Yok, kesin öyle.
Yani Vision zaten hiçbir şeyden haber değil.
Vision'ı
Mesela şeye yapsa, Wanda'ya yapsa numarayı mantıklı. Wanda'ya ben de haberdar değilim, ben de bilmiyorum dese. Çünkü Wanda da bir şeyleri unutmuş. Mantıklı ama Agnes'in Vision'a öyle gözükme ihtiyacı yok pek.
Şey mi acaba çocukların güçlerini kazanmalarını mı bekliyor şu ana kadar? Hani dedik ya Mephisto veya Agnes varsa işin içinde çocukların peşindelerdir diye. Ya çocuklar oldu. Birkaç bölüm geçti. Çocuklar var birkaç bölümdür. Hani çocukların güçlerini kazanmalarını mı bekliyorlar? Çünkü kazandılar bu bölümde.
Denemesi lazım.
Pietro bence kesin numara ya bu arada. Kendisi değil yani. Bence kesin Mephisto. Ben bayağı ikna oldum bu bölümde.
Bence de numara abi.
Çünkü bilmiyor zaten bir şeyleri.
Çok
Mesela Wanda soru sordu, geçiştirdi orada.
aynen.
Ailesiyle ilgili mi sordu? Küçüklüğüyle ilgili bir şey sordu.
Aksanını sordu.
Aksanda sordu, bir de geçmişle ilgili ne yapmıştık?
Ha aynen.
Şunu hatırlıyor musun dedi. O
Böyle cilt hastalığı olan bir çocuğu sordu.
da dedi ki bir şey demedi hatta, geçiştirdi konuyu. Beni test ediyorsun dedi.
Beni test ediyorsun böyle.
Soruya soruyla cevap verdi gibi.
Çok böyle abartıyor sanki Pietro taklidini. Pietro taklidi yapmaya çalışıyor da biraz fazla.
Aynen.
Parodi gibi ya biraz.
En son aldı yerden yere vurdu zaten Wanda.
Bayağı parodi gibi. Pietro'nun o mermili hali de biz hep şey diye düşünmüştük. Vision'ın bedeni aslında yaralı ve işte Wanda bir şekilde onun üstünü örtüyor. Pietro'da da ama benzer bir şey gördü ve Pietro şey yani normal bir insan ya da birinin bedeni. Ölü olmasına gerek yok ama onu da ölü şeklinde gördü. Biraz Wanda mı öyle görüyor acaba? Yani biraz şizofreni mi başlamış Wanda'da diye düşündüm ben. Ya da Wanda geçmişi mi hatırlıyor?
Bilmiyorum abi.
Ama mermi
<laughs>
Pietro'nun cesedi dolanıyorsa etrafta
izleri falan da vardı.
Ama o Pietro'nun cesedi değil. Yani Vision kendi cesediyle şu an evrenin içinde ama o Pietro'nun cesedi değil sonuçta.
Onun olmadığını nereden biliyorsun ya? Mermi izleri falan vardı. İşte aynı Age of Ultron'daki gibi.
Yüzü farklı.
abi bir de şimdi çürümüş falan olabilir şimdi.
Hayır tamam da yani <laughs> şey olabilir mi acaba? Hani Multiverse'ten bir Pietro'yu getirmiştir de şu kendi dünyasındaki Pietro'nun anılarını ona vermiştir gibi bir numara falan.
Bence yok ya.
Belki belki öyle bir şeydir.
O çok olay çünkü abi. Multiverse'den birini getirmeyi katmazlar bence. Bence biz Doctor Strange'e kadar Multiverse görmeyiz ya. Ya da işte Spider-Man'e kadar.
Ama abi Multiverse yoksa Evan Peters'ın yüzü nasıl var? Bence kesin Multiverse.
Dizinin içinde de recast ettik karakteri falan diyorlar ya.
Ama şöyle <laughs> bir şey var. Şimdi Multiverse olmazsa Evan Peters o dünyada çok alelade bir insan oluyor yani. Yani sokaktan çevirdiğim insanda çok bir farkı yok.
Bence öyle zaten.
Normal bir şekilde recast edeceksen karakteri Evan Peters'ı koymanın bir manası yok. Getir başka bir karakter koy. Kafa karıştırıyorsun böyle. O yüzden Evan Peters'ı koymalarının bir olayı var da.
Ya işte o bence
Bu bölümde şeyi öğrendik bu arada. Vision Westview'un dışında kesinlikle yaşayamıyormuş.
Evet.
evet, o aramızda da konuştuğumuz bir şey.
Sadece Wanda'nın büyüsüyle var olabiliyor. Aynen.
Wanda'nın büyüsü mü yoksa yani Mephisto mu bilmiyoruz tabii daha.
Yani bence büyü. Neden büyü? Çünkü bu bölümde gösterilen reklam filminde bayağı hani köpek balığı çocuğa böyle büyülü büyü isimli bir şey verdi ya, yoğurt verdi. İşte çocuk onu açamadı falan.
Yo Magic.
Aynen Yo Magic.
Aynen.
Hani büyü de olsa ölü hayatta kalamaz mı? O tarz bir anlama geliyor bence.
Evet. Zaten yoğurdu şey diye tanıtıyor. Hayatta kalabilenler için mi ne diye de tanıtıyor.
Hani hayatta kalanların abur cuburu diyor.
Ha evet, öyle bir şey.
Şeyde Monica da değindi bu bölümde hani <clears throat> Wanda ölürse içeride ve burada ne olacak hiç bilmiyoruz diye.
Evet.
Bence kesin Vision ölecek yani Wanda ölürse.
Abi bence öyle.
Üçüncü kez öldü bu bölümde. Bence Vision'ı dördüncü kez ölürken de izleyeceğiz.
Bence de <laughs> kesin yani.
Ama Vision hayata döndürülecek bence ya. Abi Vision olmazsa Wanda'nın akıl sağlığı yerinde bir şekilde evrende olmasının bir mantığı yok ki. O zaman Wanda'yı düşman yapacaklar demektir.
Ya Vision da şimdi Android yani hani insanda olmadığı için şey diyemiyorum. Yani şimdi ölüyü geri getirirlerse bir şekilde yani o zaman Tony de döner, işin cılkı çıkar falan diyemiyorum. Android olduğu için bence bir ihtimal var yani.
Evet.
Var ama bence getirmeyecekler.
Bundan sonrası. En büyük soru işareti Monica ile Jimmy nereye gidiyor bölümün sonunda?
Evet abi onlar bir tane aerospace mühendisiyle falan buluşacaklarmış. Reed Richards falan diyorlar da Reed Richards'ı böyle
Aynen. Yok abi mümkün değil.
Abi.
açıklamazlar. Mümkün değil.
Monica önceki bölümlerde demiş de tanıdık bir tane uzay mühendisi var diye. Bence kesin ona gidiyor.
Evet.
Ama Reed Richards mümkün değil yani.
Şu Thor'daki profesör uzay mühendisi değildi değil mi?
O fizik mi? Neydi? Fizik profesörü falan da ya o. Fizikçiydi.
Evet.
Şey olabilir. Çizgi romanlarda Adam Brashear diye bir karakter var. Çizgi romanlarda böyle Monica'nın da yakın arkadaşı falan. Blue Marvel adıyla biliniyor hatta. Bunda böyle bir deney sonucu süper güçler kazanıyor. Birçok süper kahraman gibi. Sonra işte suçlar savaşıyor falan filan. Ayrıca çok da zeki bir abi bu deneyden önce. Hatta Reed Richards bunun zekasını Doctor Doom'la eş görüyor falan. Böyle bayağı zeki adam. Yani bence ona gidiyor.
Abi o olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Bu Captain Marvel'ları çoğaltacaklar herhalde. Darcy de Monica'ya şey diyordu ya, sen iki kere girip çıktığın için senin hücrelerindeki bir şeyler değişmiş diyordu ya.
Aynen. Darcy de girdi şimdi.
Çizgi romanlarda da bizim Monica Photon adıyla Captain Marvel olduğu için Büyük ihtimalle oraya doğru bir yol yapıyorlar da yavaş yavaş.
Bence sezon finalinde ya da ondan önceki bölümde kesin Photon olarak göreceğiz şeyi, Monica'yı.
Ama abi bir şey diyeceğim.
Çok yoğun yaptılar çünkü.
Bu kadar çok süper kahramanı ne yapacaklar ya? Her yer süper kahraman kaynıyor.
Evet. Bence güzel oldu ya. Şey olabilir. Bölümün sonunda çok genişledi ya sınır. Bütün New Jersey'ye doğru yayıldı.
Aynen.
Acaba Miss Marvel güçlerini bu şekilde mi kazanıyor dizide?
<laughs> Çok mantıklı. Ama o zaman da şey değil mi biraz? Herkesin kazanması falan lazım.
Bir teori daha var. Bu da bayağı iyi. Acaba herkesin işte DNA'sını yeniden yazdığı için falan, hücrelerini değiştirdiği için mutantlar böyle mi yaratılıyor MCU'da? Öyle de olabilir.
Olabilir.
Ama bu da çok sınırlı kalır belli bir kitleyle.
Evet ve ya aile herkesin mutant olması falan.
Mutasyondan çok.
Yani herkes de etki etmeyebilir de sadece New Jersey'de olması biraz garip olur. Ya
Aynen.
Evet.
Sadece New York.
çünkü bir de şey var. Profesör X falan bütün hikayelerde çocukluktan mutant yani.
Yani doğuştan mutant.
Zaten doğuştan aynen. O yüzden sanmıyorum pek. Ya bence şey değil öyle. X-Men'e bir anda girmeyecekler zaten. Yani hatta şu filmlerin ertelenmesiyle yani 2024'e 25'e kadar zor görürüz bence X-Men MCU'da. Yani bence maksimum Fantastic Dörtlü'yle alakalı bir o Baxter binası var ya, bunların binası.
Hı hı.
İşte belki şey olabilir. Onunla ilgili bir easter egg olabilir bir filmde. İşte Avengers'ın binasının onlara satılacağıyla ilgili bir iddia vardı. Oranın o binaya dönüştürüleceği. Böyle bir şey olabilir.
Spider-Man filminde vardı ya zaten o.
Ha, hangisi?
Far, Far From Home'un sonunda Spidey ağla gezerken arkada Avengers binası inşaat halinde gözüküyordu.
Hmm.
Ha işte o ona dönüyor olabilir.
Ona hani ona aynen Baxter binası diyorlardı ona.
Mesela bir dahaki Spider-Man'de de o Baxter'ı görebiliriz. Yani maksimum böyle bir gönderme olur bence.
Ben diziye ilk eleştiri yapacağım. Galiba şu an 6. bölüm videosunu çekiyoruz. Hiç eleştiri yapmadık değil mi şu ana kadar? Bölüm kısaları dışında. Bölümlerin kısa olması dışında. Ki o da zaten bir eleştiri değil aslında, bir övgü.
Evet. <laughs>
Ben ilk eleştiri yapacağım abi. Hayward'ın eğer Skrull değilse bu arada, Skrull'sa eleştiri düşecek. Eğer Skrull değilse ben MCU'da normal insanların süper kahramanlara savaş açmasından çok sıkılmaya başladım. Şu Iron Man 2'de işte mahkeme Tony Stark'ın elinden zırh almaya çalışmıştı. Captain America 2'de Alexander Pierce işte Captain America'ya kafa tuttu. Ondan sonra Incredible Hulk, General Ross Hulk'a kafa tuttu. Civil War'da yine Baron Zemo ile birlikte süper kahramanları kafa tuttular. Hani anladık, normal insan ve süper kahraman kapışması artık sıkmaya başladı bence biraz. Eğer Skrull değilse WandaVision'a ilk eleştirim bu olacak. Yani salın abi normal insanlar.
Ben net Skrull olduğunu, yani iki bölümdür konuşuyoruz zaten bunu. Yani bence başka bir ihtimal yok çünkü adamın niye öyle bir kini olsun?
Ya şeyse eğer böyle ne bileyim 5 yıldır bunlar yüzünden çok çekti dünya, ağızlarına tüküreyim diyorsa çok senin dediğin her şeye katılıyorum ama onun dışında bence Skrull abi, başka bir ihtimal yok ya. Çünkü o kadar saçma ki davranışları. Bir de Skrull gibi konuşuyor gibi yani bilmiyorum, ben öyle düşündüğüm için de olabilir ama <laughs> biraz o Skrull'lar gibi konuşuyor gibi geldi bana.
Bilmiyorum.
Skrull Savaşı'nın setup'ını mı yapıyorlar acaba? Temellerini mi atıyorlar?
Yani mümkün bayağı. Çünkü bir de Shield'in başında da onlar var ki bundan gerçi Nick Fury de haberdar. Bununla ilgili de bir şey çekebiliriz.
Ama
Yani
o Skrull'lar iyi Skrull değil mi?
işte abi şöyle iyi <laughs> şey gibi.
Evet, onlar iyi.
Kime göre iyi abi?
Yani bizden taraftalar. <laughs> Bizden taraftalar.
Abi bize Nick Fury öyle sanıyor ama aslında öyle değil herhalde.
<laughs>
Çünkü Secret Invasion geliyor. Ya zaten Secret Invasion adı sır yani.
Var mı yeni teoriniz bu bölümü izledikten sonra?
Abi Evan Peters'ın karakteri bence kesinlikle Mephisto. Çünkü çocuklardan bahsederken işte cehennemin çocukları falan diye bahsediyor.
Aynen. Bir de sürekli
Onun
Evet.
Nightmare, Nightmare kelimesi kullanılmış bu bölümde. Acaba Nightmare de olabilir mi diyorlar.
Nightmare şeyde olacaktı sanki.
Doctor Strange'de.
Doctor Strange'de. Olabilir. Bu film oraya bağlanacağı için aslında. Bir de o da bayağı multiverse'lerle alakalı bir karakter zaten.
Ben de kesinlikle Evan Peters'ın Mephisto olduğunu düşünüyorum. Ama Agnes teorim biraz şey böyle gittikçe sönmeye başladı. Acaba
Agnes'le alakalı şöyle bir şey olabilir. Gerçekten hani oyun yapıyor olabilir. Ve Wanda'nın da hafızasını siliyor olabilir. Çünkü çizgi romanlarda da böyle bir olay var. Wanda'nın hafızasını falan siliyor. O da şimdi hani bunları nasıl yaptığını falan hatırlamıyor ya.
Aa, hakikaten ha.
Şey olabilir. Aynen. Yani Mephisto Agnes'i kullanıyor olabilir.
Evet.
Yani o kadını şey yapmış olabilir.
Yani
Bir şekilde kullanıyordur.
geçen bölüm şeyden bahsediyorduk yani. Wanda diyordu hani bunların hepsini ben yapmıyorum işte dişçi randevularını falan ben ayarlamıyorum diye. Onun arkasında Mephisto olabilir, tüm bu ortamı yaratan o olabilir diye diyorduk ya. Belki bu şekilde Agnes'i de kontrol ediyor olabilir. Bir de şöyle bir detay görmüşler. Ben internette gördüm. Agnes'in normalde hep kolye takılıydı ya bir tane.
Evet.
Çizgi romanlarda da var. Oradan büyücü olduğunu anlıyoruz diyorduk. Bu bölümde kolyesi yokmuş.
Hmm.
Hem introda çocuklarla birlikte bir kamera görüntüsü vardı. Orada gözükmüyor. Hem de arabada Cadılar Bayramı kostümü içindeyken gözükmüyor. Bununla birlikte de Quicksilver'ın boynunda sürekli bir tane kolye varmış. Yani kolye değil de böyle nazarlıklı gibi bir şey varmış. Sürekli taktığı, hiç çıkarmadı.
Nazarlık da değildir de.
Keko abi. <laughs> O yüzden takıyordur o.
Boncuk boncuk bir şey.
<laughs>
<laughs>
Keko zincir takıyor ya. <laughs> Bayağı zaten aksanı da garip.
Tamam anladım.
Abi bilmiyorum. Vallahi haftaya da böyle olursa benim de bu sefer diziyi ikileştirim gelecek. Böyle çok fazla geçiş bölümü, soru sorma bölümü koyuyorlar da zaten artık
Ama abi normal ya bence.
Yani buraya kadar normalde de bundan sonra böyle devam ederse zaten şurada 3 ya da 4 bölüm kaldı.
Ya Mandalorian'a da böyle dedik dedik, finalde ağzımız açık kaldı. Ben her türlü beğeneceğiz yani.
Bence sonuç aşamasına girdik artık ya.
Bence de.
Bence de yani bazı şeyleri cevaplamaya başlamaları lazım artık. Böyle gitmiyor çünkü.
Bir de mesela şu an bütün New Jersey'ye genişledi. Ben artık yani Avengers'lar falan fark etsin abi olayı.
Aynen, Doctor Strange gelecek abi finalde.
Aynen. O kesin ya, bence o kesin artık ya. Çok emin konuştum ama gelir yani. Bir de kostümü konuşalım abi.
Ve Strange dışında...
İlk defa kostümü giydi.
Ha evet evet.
Bayıldım ben. Yani bütün bölüm giydi zaten. Çok yakışmış. Bu arada kendisi de bayağı baskı yapmış kostümü giyme konusunda. Öyle bir açıklaması var. Aralarında konuşuyorlarmış o kostümü giydirelim mi diye. Elizabeth Olsen çok istemiş giymeyi. Çok ısrarcı olmuş.
Bence müthiş kurtardılar ya bu şeyi. Orijinal kostüm muhabbetini. Anca böyle bir Cadılar Bayramı bölümünde falan olurdu.
Evet evet. <laughs>
Vallahi helal olsun. Müthiş, müthiş fikir yani.